Forbes papağanımız var 700 lira.
700 lira. Şu şekilde.
Yavru muhabbet kuşlarımız var. Birer tane aralarında yetişkin var şu anda onların. Üst kısım 350, aşağıdakiler 300 lira yavrular.
Üst kısım 350 dedin ve alt kısmı 300 lira.
Aşağıdaki yavrular 300 lira.
Şöyle yakından çekelim.
Bir tane sevda papağanımız kaldı.
Maşallah çok güzeller. Sevda papağanının fiyatı nedir Oğuz?
1300 lira yavrudur.
Yavru 1300 lira. Sevda papağanı.
Evet. Burada yetişkin sultan papağanlarımız var.
Bu şekilde.
Onlar iki tane kaldılar şu anda. 2000 lira adet fiyatı.
2000 lira.
Burada yavrularımız var. Çeşit çeşit, renk renk. Onlar da 2500 lira. Bebekler daha.
Sultan papağanı bebek 2500 lira fiyatı var. Şöyle muhabbet kuşu sevenler çok oluyor. Azıcık uzun çeker misin abi diyorlar. Onları da gösterelim. Bu arada internetten alışveriş yok.
Yok, şu anda yok.
Şu anda şimdilik yok dostlar. Gelip Bandırma'da adres verebilir misin? Ben tam adresi
Tabii Günaydın Mahallesi, Kaşif Acar Caddesi, Depo AVM'nin tam karşısındayız. Tarihi Umut Baharat ve Tuncay Baharat'ın tam arasında kalıyoruz.
Aynen. Buraya gelen takipçilere Panda Pet Shop'a bekliyoruz dostlar. Devam edelim şöyle balık bölümüne doğru.